Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle dil Y D T için Y K S son üç yılda kaç net kaç bin getirmiş bunu paylaşacağız arkadaşlar. YÖK Atlas'tan derlediğim bu çalışma gerçekten size iki bin yirmi iki tercihlerden önce yol göstereceğine inanıyorum. Çok fazla uzatmadan hemen geçelim sevgili arkadaşlar. İlk bin için bakalım. iki bin on dokuza baktığımızda sevgili arkadaşlar diploma notu doksan virgül dokuz, T Y T toplam net seksen bir virgül yedi, A Y T toplam net yetmiş altı virgül yedi ve ilk bini oluşturmuş. iki bin yirmiye baktığımız zaman diploma notu seksen dokuz virgül altı, toplam T Y T net seksen dört virgül sekiz, aşağı yukarı üç artış var. A Y T toplam net yetmiş yedi virgül sekiz, artı bir artış var, bini getirmiş. Peki iki bin yirmi bir yılına baktığımızda sevgili arkadaşlar diploma notu doksan iki virgül yedi, toplam T Y T net yetmiş dokuz virgül sekiz, yani aşağı yukarı arkadaşlar beş netlik bir düşüş var bir öncekine göre. Ve A Y T toplam nete baktığımız zaman yetmiş beş virgül yedi ne var arkadaşlar? Bunda da yine eksi iki bir düşme var. Yine bini getirmiş iki bin yirmi bir yılına göre baktığımızda. beş bine baktığımızda sevgili arkadaşlar iki bin on dokuz yılında diploma notu seksen yedi virgül altı, T Y T toplam net altmış altı buçuk, A Y T toplam net yetmiş dört virgül üç, iki bin yirmi yılına baktığımız zaman seksen altı virgül yedi nedir arkadaşlar? Aşağı yukarı bir eksi birlik bir düşüş var, bir puanlık. T Y T toplam net altmış yedi virgül dokuz, aşağı yukarı arkadaşlar nedir? bir virgül dört. A Y T toplam yetmiş beş virgül sekiz nedir arkadaşlar? Bu da bir virgül beş artış var. Evet, burada da bir virgül dört artış var. beş bini getirmiş. Tabi bunlar arkadaşlar şuna dikkat edin. T Y T toplam net derken en alt en düşük netler beş bin içerisinde yer alır. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar seksen yedi virgül dört diploma notu. Evet, bu da aşağı yukarı artı bir diyebiliriz puanlık. T Y T toplam net altmış bir virgül dokuz. Ne oldu arkadaşlar? Tam anlamıyla eksi altı bir toplam net anlamında düşüş var. A Y T toplam net yetmiş beş virgül bir. Burada da ne var arkadaşlar? Bir sıfır virgül yedilik bir düşüş var. beş bini getirmiş. Peki dil için on bine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar iki bin on dokuzda diploma notu seksen üç, T Y T toplam net elli beş virgül iki, A Y T toplam net yetmiş iki. iki bin yirmiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu seksen iki virgül sekiz, T Y T toplam net elli altı virgül dokuz. Burada ne var arkadaşlar? bir virgül yedilik bir artış var. A Y T toplam net yetmiş iki virgül sekiz. Burada da sıfır virgül sekizlik bir artış var. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman, son yıla baktığımız zaman iki bin yirmi ikiden önce seksen beş virgül üç, T Y T toplam net elli üç virgül yedi. Burada da ne var? üç virgül ikilik düşüş var. yetmiş bir virgül dokuz var A Y T Toplam nette nedir arkadaşlar? Bu da aşağı yukarı eksi birlik bir durum söz konusu. on beş bine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar iki bin on dokuz yılında diploma notu seksen üç virgül bir, T Y T toplam net elli bir virgül altı, A Y T toplam net altmış yedi virgül iki. iki bin yirmiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş dokuz virgül altı diploma notu. Burada bir düşüş var. T Y T toplam nete baktığımız zaman kırk sekiz virgül sekiz. Burada ne var arkadaşlar? üç virgül ikilik bir düşüş var. Eksi. A Y T'ye baktığımız zaman arkadaşlar ne var burada sevgili arkadaşlar? Aşağı yukarı bir artı üçlük artış var. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman arkadaşlar diploma notu nedir? seksen dört virgül altı. T Y T toplam net kırk dokuz virgül altı. Bir önceki yıla göre nedir arkadaşlar? Aşağı yukarı artı birlik bir yükselme olmuş. A Y T toplam nete baktığımız zaman arkadaşlar aşağı yukarı aynı yetmiş virgül iki. Peki yirmi bine baktığımız zaman dilde sevgili arkadaşlar yıl olarak iki bin on dokuz diploma notu yetmiş dokuz virgül dokuz, T Y T toplam net kırk yedi, A Y T toplam net altmış üç buçuk. iki bin yirmiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş sekiz virgül dört diploma notu, T Y T toplam net kırk altı virgül yedi, bir sıfır virgül üçlük bir ne var arkadaşlar? Düşüş var. altmış iki virgül iki, bir virgül üçlük bir düşüş var. Peki iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş dokuz virgül sekiz, T Y T toplam net kırk iki virgül iki sevgili arkadaşlar. Burada bayağı bir düşüş var. Evet, eksi dört virgül beş. Evet, A Y T toplam nete baktığımız zaman altmış beş virgül altı A Y T'de bir yükselme olmuş. Bir önceki yıla göre ne var arkadaşlar? üç virgül dörtlük bir artış olmuş. Evet, bunlar sıralamayı getiriyor. İlk bin, beş bin, on bin, on beş bin, yirmi bin. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, otuz bine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar iki bin on dokuz için yetmiş altı virgül beş diploma notu, T Y T toplam net kırk üç buçuk, A Y T toplam net elli üç virgül dokuz. iki bin yirmiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş beş virgül dokuz, T Y T toplam nete baktığımız zaman otuz dokuz virgül dokuz, bayağı bir düşüş var arkadaşlar. Bir dört puanlık aşağı yukarı üç, üç nokta altılık bir düşüş var. A Y T toplam net sevgili arkadaşlar elli altı. Burada da aşağı yukarı artı iki virgül birlik bir artış var. Buradan dengelemiş. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş dokuz virgül sekiz diploma notu. T Y T toplam net kırk bir virgül altı, aşağı yukarı bir buçukluk bir artış olmuş. elli altı virgül dört, bir önceki yıla göre de sıfır virgül dörtlük bir artış olmuş sevgili arkadaşlar. Diploma notları da zaten kendini hissettiriyor. Burada yükselme var. Artı dört puanlık bir yükselme var. Peki dilde kırk bine bakalım sevgili arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı için diploma notu yetmiş yedi buçuk.
T Y T toplam net kırk virgül sekiz, A Y T toplam net kırk yedi virgül yedi. iki bin yirmiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş üç virgül üç olmuş. Aşağı yukarı bir dört puanlık düşüş var. Eksi dört diyebiliriz. T Y T toplam net arkadaşlar otuz altı buçuk olmuş. Aşağı yukarı ne sevgili arkadaşlar? Bir dört puanlık düşüş olmuş. Eksi dört diyebiliriz. Yuvarlayarak söylüyorum. A Y T toplam net kırk sekiz virgül bir. Aşağı yukarı nedir arkadaşlar? sıfır virgül bir beşlik artış söz konusu. iki bin yirmi bire baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş yedi virgül dokuz bir yükselme var. Artı dört virgül altılık bir yükselme var. Evet, T Y T toplam net otuz sekiz virgül üç. Bir önceki yıla göre nedir arkadaşlar? Bir artı ikilik aşağı yukarı bir artış var. A Y T toplam net kırk yedi, eksi birlik bir virgül birlik bir düşüş var. Peki dilde elli bine baktığımız zaman iki bin on dokuz yılında sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş dört virgül bir, toplam T Y T net otuz beş virgül yedi, A Y T toplam net otuz altı virgül yedi ve iki bin yirmi yılına baktığımız zaman diploma notu yetmiş dört virgül yedi, T Y T toplam net otuz altı virgül bir bir artış söz konusu. A Y T toplam net otuz sekiz virgül altı. Burada da arkadaşlar aşağı yukarı bir artı ikilik artış var. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş dört virgül bir diploma notu düşmüş. otuz dört virgül üç T Y T toplam net. Bir önceki yıla göre aşağı yukarı nedir arkadaşlar? Eksi ikilik durum söz konusu. A Y T toplam nete baktığımız zaman otuz yedi buçuk, bir önceki yıla göre de eksi bir virgül birlik bir düşüş söz konusu. altmış bine gelelim. altmış bine baktığımız zaman yıl olarak iki bin on dokuzda diploma notu yetmiş bir virgül yedi, T Y T toplam net otuz üç virgül yedi, A Y T toplam net otuz bir virgül bir. Evet, iki bin yirmiye geldiğinde arkadaşlar diploma notu yetmiş üç virgül üç, diploma notu yükselmiş. T Y T toplam net otuz altı virgül iki. Tabi bunlar düşük olunca diploma notu da yüksek olan giriyor arkadaşlar. otuz altı virgül ikiye baktığımız zaman arkadaşlar bir artı iki virgül beşlik bir artış söz konusu. A Y T toplama baktığımız zaman arkadaşlar otuz virgül sekiz, aşağı yukarı sıfır virgül üçlük bir düşüş var. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş beş virgül iki, T Y T toplam net otuz iki virgül dokuz düşüş var arkadaşlar. Bayağı bir düşüş var aşağı yukarı. T Y T toplam nete baktığımız zaman arkadaşlar otuz iki virgül dokuz, üç virgül üçlük bir düşüş var. A Y T toplam nete baktığımız zaman otuz dört virgül üç. Burada da arkadaşlar dört virgül üçlük artış var aşağı yukarı. Şimdi dilde yetmiş bine gelelim sevgili arkadaşlar. Yıl olarak iki bin on dokuza baktığımızda diploma notu yetmiş üç virgül altı, T Y T toplam net yirmi sekiz virgül dokuz, A Y T toplam net yirmi iki virgül sekiz. iki bin yirmi yılına baktığımız zaman arkadaşlar diploma notu yetmiş bir virgül sekiz düşüş var. T Y T toplam net yirmi sekiz virgül sekiz, hemen hemen aynı.
A Y T toplam nete baktığımız zaman yirmi bir virgül altı düşüş var arkadaşlar. bir virgül ikilik bir düşüş var. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar diploma notu yetmiş beş virgül üç, T Y T toplam net otuz iki virgül iki. Evet, burada bir yükselme var. Sevgili arkadaşlar bir önceki yıla göre aşağı yukarı üç buçukluk bir yükselme var. A Y T toplam net ise arkadaşlar otuz bir virgül dokuz. Burada da nedir arkadaşlar? Bir on puanlık bir net anlamında on virgül üçlük bir artış söz konusu. Evet, bunlar neden önemli arkadaşlar? Çünkü bu yıl eğer tercih yapmak istiyorsanız, bilinçli tercih yapmak istiyorsanız diğer yıllarda hangi yılda hangi net kaç bini getirmiş bunu bilirseniz bu yılda bilinçli tercih yaparsınız ve istediğiniz yerlere girersiniz. Bunu çok iyi analiz etmeniz lazım. Ben size şu an anahtar veriyorum. Bu anahtara göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Analiz yaparak gidebilirsiniz. Tercihlerde de yine beraber olacağız sevgili arkadaşlar. Sonuçlar açıklansın, ona göre devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, gelişim yolculuğumuz bizim için önemli. Hep şunu söylüyoruz: bilgilenin, gelişerek ilerleyin. Her şey gönlünüzce olsun. Tercihlerde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.